Merhaba arkadaşlar, ben Efe, yine bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Çift hesaplaşma Tara gireceğim. Tara. Ee, ayrıca e, ilk maçıma başlamadan önce şunu söyleyeyim. Legendary adlı yeni bir kulüp kurdum. Ona gelebilirsiniz. Tamam, şimdi ilk maçımıza başlayalım. Tamam. Ee, Sprout mu? Max Sprout. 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 Yani nasıl okunuyorsa. Oo, çift kutuyu bıraktılar. Dur. Yes. Güzel. Güzel şekilde aldım. Tamam, burada bir Jackie var. Onu da alabilirim belki. Jackie, Jackie, Jackie. Ee, aa, oradaymış. Oo. Tara da doğdu. Aksesuarım var en azından. Aa, Daryl. Hayır. Ah. Güzel. Aa, Retro Nani var. Ayrıca Retro Nani geldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir tane daha Tara var. O da aksesuarına bastı. Sprout iyi oynuyor. O onluk onluk Surge var. Tamam. Ee, ben de yaklaşık. Ortada kimse var mı? Ona bakacağım. Ee, ortada kimse yokmuş ama burada iç. Çocuk varmış. Şunu da alabilir miyim? Ee, aa. Güzel. Okey. Şimdi basabilir miyim? Ee, tamam. Onu da şey etsin. Güzel. Hayır. Ee, tamam. Surge beni aldı. Şu anda umudum ikincilik. Birinci olabilirsek bir. Surge ama bayağı oldu. Aksesuarım da kalmadı. Hayır. Hayır. Üçüncü oldum. Surge neden bize bulaştı orada? Surge neden bize bulaştı ama? Tamam, tekrar oynayacağım. İ- İkinci maçımıza geçelim. Orada ölmeseydim keşke ya. Pişman oldum kendime. Bull geldi. Neden Bull girdi onu merak ettim. Ee, bu haritaya bence Tara girilmeli. Ya da işte Jackie, işte böyle ortaya alabilecek bir karakter ama. Güçlü. Tank. Şöyle bir basayım ortaya. Surge.
Ee, o. Hoppa. Güzel. Bam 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 bam. O iki vuruşta aldım. Tamam güzel. Bu maçı kazandık sanırım biz. Bul alsın onu. Bu da ben ben okey güzel. Tamam. Tamam şöyle bir bakacağım. Kimse yokmuş burada. Ama şurada varmış. Sen onu al. Ben bunu alayım. Bir de şunu. Gel. Abi. Ha öldü. Oo. Tamam orada şurada bir bo varmış. Bunu da alayım. bir, on iki. Ama bu bir sinir bozuyor. İki taraftan baskı yapıyorlar. Hayır baskı yapmayın bana. Baskı yap- yok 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 hayır. Bu, bunun ultisi dolmuş. Oo tamam hadi kes. Dön, dönmeyeceğim çünkü daha bitmedi maç. Aa hasar verdi bana. Ay. At, attım ulti. Güzel. Tamam. Hayır. Bul. O. yüz kırk dört can. Yes. Birinci olduk. Güzel. Ama iyi maçtı. Tamam bir. Evet bir maçımız kalmış. Şeyle Tara'yla. Sonra bir e, başka bir karakter gireceğim. Tekrar oynayacağım. Dün Brawl Stars'ın biraz sıkıntılıydı ayrıca onu söyleyeyim. Bizim bir internet gidip geldi. Şunu açayım. Leon görebilirsin. Ben de geleceğim. Kimler var mı? Yok, yok göremedim. Şeydi Brock, Nita Nita bir takım gitti. Ee, şey de bu haritada ayrıca çok görüyorum. Bak Tara da yemişler. Tara öldü. Şunu alayım. Leon'dan sonra Leon al. Tamam, burada kimse var mı? Var sekizlikler. Abi. Ota. Yes, sekizlikleri aldık. Çok mutluyum. Biz de sekizlik olduk. Tamam. Tara ile görevimiz görevim bitti. Tamam bunu da aldım. Ben bekleyeceğim burada. Şunu da basayım hatta.
Gelsin. Hoppa, kaçacak yeri yok. Bir. Bir sıkıntılı. Oo, tek kartla aldım. Çok iyiydi. Tamam, güzel. Bir kaydediyor mu diye bakacağım. Evet, kaydediyormuş. Tamam, ben kim girsem şimdi? Ee, Primo görevim var. Primo girmeyeceğim o yüzden. Primo sonra belki girerim. Ee, kim girsem Jackie gireceğim ben. Jackie'mi sezon düştükten beri kasma, e, oynamamışım. Yani oynarım bilmiyorum. Oo dur, şurada bir takım var. Bir dakika. Şunu alabilir miyim? Thank you. İki. Anne, kimse kimse. Şurada kimse var mı? Hayır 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 hayır. Gidecek herhalde. Şimdi ultisi de olmuştur. Aa dur, bizim bir geliyor. Bir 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 içeri girdi. Aha gördüm. Bam. Bam. Anani. Hello. Hello nani. Aa. Tamam, orada bir takım varmış. Ben buradan içeri girmek istiyorum. Şunu alayım. Oh, çok lezzetliydi. Yok. Gale oraya gitmiş. Gale Nani almış. Nani. Dört takım kaldı. Max Gale var. Oo, burada da bir içecek var. Ba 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 ba. Güzel aldım. Bam. Hayır. Okey. Oo. Bir pus orada lütfen. Lütfen. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi hadi hadi. Yes. Bize üzülmüş Supercell bunu vermiş. Bam bam bam.
Kaç, kaç, kaç. Oo, aldı. Vay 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 vay. Bam. Oo. Ama bir vuruş. O top. Çok komikti. Tamam, yedi kupa geldi, güzel. Tamam, son maçımızı oynayalım. Ben de iki bin, iki bin, yirmi bin, yirmi bin yüz olmak üzereyim. <laughs> Konuşamadım. Ee, burada hiç girilmeyecek bir karakter girmek istiyorum. Ne girsem, ne girsem, ne girmesem, ne girmesem. Ben Barley gireceğim. <laughs> Ee, değişik olsun böyle. Tamam. Başlıyoruz. Şurada iki kod varmış. Tamam, güzel. Öt, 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 öt. Kolay alınabilirim, onu söyleyeyim ama Barley'm dokuz. Bana bir yıldız. Evet derken. Thank you. Bul öldü. En kısa bu da düşüyor. Dın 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 dın. Penny. Penny gel buraya. Bir de Crow var bu haritada, onu söyleyeyim. Ben mi içeceği alsam acaba? Hoppa. Ula, uzaklaşın benden. Uzaklaş. Go away from me. Ben sadece bir Barley'im. Lütfen bana bir şey yapmayın. Bak burada içeceğim var benim. Hayır. Gelirsen ee, icabına bakarım. Bak. Gelirsen yaparım. Yaparım Mortis bak. Bal gibi yaparım. Öldü. Bibi sen çok noobsun. Aa, taret. Tam orada biri var demek. Selam, selam, selam. Denge. Sen de öl. Oh. Ah, hello, hello Crow. How are you today? Bir vuruşta. Crow orada, orada Mortis var çünkü. Şimdi alayım. Öldü. Selam. Hay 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 hay. Hay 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 hay. Öldü, tamam, bitti. Ben burada durayım. Dilim. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.